Sevgili dostlar, bu videoyu gerçekten bir soruna parmak basmak için çekiyorum. Arkadaşlar, ben bir Türk olarak Amerika'ya geldim. Amerika'da bir gözlemleme yaptım. İnanın yani dünyanın çok çok gerisinde olduğumuzu gördüm. Hindistan'dan, Pakistan'dan, Çin'den, Vietnam'dan, Afrika ülkelerinden. Neden derseniz dil arkadaşlar. Ya insanlar Amerika'ya gelmiş ama çatır çatır İngilizce, patır patır İngilizce konuşuyor. Kendi ana dilleri var, İngilizceleri var. İngilizce demek hani böyle yabancı bir dil değil aslında. Evrensel bir dil artık. Yani İngilizce Türkçe kadar önemli. Şöyle söyleyeyim. Şu an ben burada öyle bir zorluk çekiyorum. Özür diliyorum, burada saçlarım da artık beyazladı. Burada öyle bir zorluk çekiyorum. Aklınız hayaliniz durur. Ya şöyle düşün. Ee, insanlar bir şeyler konuşuyor. Sen sadece bakıyorsun, gözlemleme yapıyorsun. Acaba diyorsun, sana soru soruyorsan I don't speak English diyorsun. Yani cehaletin en dibindesin. Ha, şey var tabi, teknoloji gelişti. İnsanlara kalkıp cebinden çıkartıyorsun, işte ne dediğini diyorsun, sen kendini ifade etmeye çalışıyorsun. Bir şekilde iletişim kuruyorsun ama çok zorlanıyorsun. Arkadaşlar şimdi sizden ricam şu. Yeni evli arkadaşlar, yeni evlenecek arkadaşlar, evlenmiş arkadaşlar, çocuğu varsa eğer çocuğuna lütfen bakın, YouTube dediğimiz kanallar var. Hani çocuğumuzun önüne reklam açıp oturtuyoruz ya. Okey. Arkadaşlar İngilizce. Bakın bebeklerinize, çocuklarınıza İngilizce yayınlar izletin. İngilizce çizgi filmler açın, İngilizce yayınlar öğretin ki çocuk alsın. İngilizceyi bu şekilde. Bakın evinizde İngilizce oyunlar, İngilizce ee, işte İngilizce olan içerikleri çocukların izleyebileceği, sizler de izleyin, sizler de şey yapın ve sizler de kendinizi geliştirin. Bakın ben buraya geldim. Yemin ederim size. Yani ben hiçbir zaman için düşünmüyorum. Yani bugün e, Türkiye'den kalkıp bir başka bir ülkede yaşayacağım, şudur budur. Ama hayat öyle bir şey ki ne? Sürükleyip getiriyor size. Şu an sudan çıkmış bir balık gibiyim. Ha, gelişmeler, çalışmalar şu ama düşünsene kırk yaşındaki bir adamla beş yaşındaki, üç yaşındaki, iki yaşındaki, bir yaşındaki bebeğin alması dağlar kadar fark var. Onun için bakın arkadaşlar, çocuklarımıza İngilizceyi öğreteceğiz. En büyük temel, en büyük eğitim İngilizce, unutmayın. Dünya dili. İngilizceyi öğretin. İngilizce önemli. Yahu gö- göndermeyin kurslara. Açın çizgi filmleri, diziler açın.
Çocuklar onu alsın. Beyin dolgusu olsun. O kelimeler hazmetsin. Ondan sonra zaten bakacaksın işte birkaç ay sonra senin çocuğun İngilizce konuşuyor. Çünkü çocuk bu her şeyi alacak. Neyin ne olduğunu bilecek. Lütfen ama lütfen. Türk halkı uyan artık. İngilizceye. Kürt halkı uyan artık İngilizceye. Dünyanın ana dili, ortak dili İngilizce artık. Ana dil arıyorsan dünyada İngilizceyi çözeceksin. Ki başarılı olasın, karnın doysun. Teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için. Sevgiler, saygılar. İngilizce önemli. Çocuklarımıza mutlaka ama mutlaka İngilizceyi aşılıyoruz. Ev hepimizin elinde, cebinde internet var artık. Dünyaya erişimimiz çok kolay. Çocuklarınızı kursa yazdırmayacaksınız. Çocuklarınıza İngilizce, İngilizce içerikli, İngilizceyle tanıştırın artık da. Başka ne diyeyim? Hadi seviliyorsunuz.